Merhaba arkadaşlar, bu föyümüzde radyoaktif maddeler ve radyoaktif ışımalarla ilgileneceğiz. Atom çekirdeğinin gama ışıması yaparak veya tanecik saçarak parçalanması olayına radyoaktiflik diyoruz. Radyoaktiflik ilk kez Henri Becquerel tarafından 1896'da uranyum tuzu kristallerinin görünmeyen radyasyon yaydığını keşfetmesiyle ortaya çıkmıştır. Daha sonraki yıllarda çalışmalar yapan Pierre ve Marie Curie çifti 1898'de radyum ve polonyum elementlerini keşfetti. Kendiliğinden veya dışarıdan bir etkiyle çekirdeği bozunuma uğrayabilen atom çekirdeklerine radyoaktif çekirdek, oluşan maddelere de radyoaktif madde diyoruz. Radyoaktif bozunma kendiliğinden gerçekleşirse doğal radyoaktiflik, dışarıdan bir etkiyle gerçekleşirse yapay radyoaktiflik adını almaktadır. Radyoaktifte ortaya salınan enerji biçimine de radyasyon denir. Radyasyon enerjisi sayesinde nükleer santrallerde elektrik üretilmekte, tıpta görüntüleme, teşhis ve tedavi yapılmakta, arkeolojide yaş tayini ve hesabı yapılabilmektedir. Atom çekirdeğinde bulunan proton ve nötronların genel ismi nükleondur. Çekirdeğin kütlesi çekirdeği oluşturan proton ve nötronların kütleleri toplamından daha azdır. Einstein aradaki kütle farkının enerjiye dönüştüğünü ifade etmiş ve çekirdekteki proton ve nötronları bir arada durması için gereken enerjinin buradan karşılandığını söylemiştir. Bu enerjiye bağlanma enerjisi denir. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi büyük olan çekirdekler kararlı çekirdektir. Demir ve bakır kararlı çekirdeklere örnek olarak verilebilir. Kararlı çekirdeklerde nötron sayısının proton sayısına oranı 1'e yakın olurken bu oran 1'den uzaklaştıkça azalır. Bağlanma enerjisi küçük olan çekirdeklere kararsız çekirdek veya radyoaktif çekirdek denmektedir. Uranyum, toryum, aktinyum, radyum kararsız çekirdeklerdendir. Kararsız çekirdekler ışıma yaparak kararlı hale gelmeye çalışırlar. Kararsız bir çekirdeğin nötron sayısının proton sayısına oranı 1'den büyükse nötronlar protona dönüşerek, 1'den küçükse protonlar nötrona dönüşerek kararlı hale gelmeye çalışır. Radyoaktif bozulmalarda atom enerji kaybetmektedir. Burada elementlerin nötron ve proton sayılarına bağlı olarak grafikleri gözüküyor. Düz olarak çizilen grafik nötron sayısı ve proton sayılarının birbirine eşit olduğu ya da birbirine yakın olduğu kısmı gösteriyor. Bu grafiğin üstündeki kısımda nötron sayısı proton sayısından büyük, alt bölgede ise nötron sayısı proton sayısından küçüktür arkadaşlar. Kırmızı ile çizilen yerde de kararsızlık kuşağı olarak tanımlanır.
Bir atomun proton sayısına elementin kimliği olarak atom numarası diyoruz. Z harfiyle gösteriliyor. Atomun proton sayısı ile nötron sayısının toplamı ise kütle numarasıdır. O da büyük A harfiyle gösterilmektedir. Proton sayısı yani atom numarası sol alt köşeye, kütle numarası ise sol üst köşeye yazılır. Radyoaktif bozunma alfa, beta ve gama olmak üzere 3 çeşittir. Alfa bozunumunda çekirdek alfa parçacığı yayınlarsa 2 proton 2 nötron kaybeder ve kütle numarası 4 azalır. Bozunmada açığa çıkan alfa parçacığı helyum artı 2 iyon olarak salınır. Yüklü bir parçacık olduğu için elektrik ve manyetik alanda sapar. Bu elektromanyetik bir dalga değildir, bir parçacıktır. İyonlaştırıcı etkisi vardır ve giriciliği düşüktür. Parçacık birçok yerden giremez. Radyoaktif çekirdek bozunumu yaptığında nükleon sayısı değişmez fakat atom numarası bir birim değişir. Beta eksi ve beta artı olmak üzere beta bozunması iki çeşittir. Beta eksi ışıması nötron sayısının proton sayısına oranı birden büyük olan çekirdeklerde gerçekleşir. Çekirdekteki bir nötron, proton, elektron ve nötrinoya dönüşür. Beta eksi parçacığı yayınlandığında çekirdeğin atom numarası 1 artar. Ancak kütle numarası değişmez. Beta artı ışıması nötron sayısının proton sayısına oranı birden küçük olan çekirdeklerde gerçekleşir. Çekirdekteki bir proton, nötron, pozitron ve nötrinoya dönüşür. Beta artı parçacığı yayınlayan çekirdeğin atom numarası 1 azalır ancak kütle numarası değişmez. Beta bozunumlarında iyonlaştırıcı etkileri vardır bu ışımaların. Giricilikleri yüksektir. Elektrik ve manyetik alanda saparlar. Elektromanyetik dalga değillerdir. Alfa ve beta bozunumu gerçekleştiren bir çekirdek bazı durumlarda uyarılmış halde kalır. Bu durumdaki bir çekirdeğin kararlı hale geçmek için etrafa gamma fotonları yayması olayına gama ışıması denir. Gama ışımasında çekirdek, kütle ve atom numarası değişmez. Gama ışımalarının giricilikleri çok yüksektir. En hızlı ve en tehlikeli ışımadır bunlar. Yüksüzdürler. Bu yüzden elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Aynı zamanda elektromanyetik dalgadır gama ışımaları ve ışık hızıyla yayılırlar.
Alfa, beta ve gama bozunumu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Alfa bozunumunda kütle numarası değişir. Doğrudur. Hem kütle numarası hem atom numarası ikisi de değişiyordu. Beta bozunumunda atom numarası değişir. Doğrudur. Kütle numarası değişmiyordu ama atom numarası değişiyordu. Gama ışımasında kütle ve atom numarası değişmez. Evet, çünkü gama ışımasında sadece fazla enerjiyi salıyordu. Alfa, beta, gama bozunumları elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Bu ortak özellik olarak söyleyemeyiz arkadaşlar. Alfa ve beta elektrik ve manyetik alanda sapıyor, gama sapmıyor. O yüzden bunu geçebiliriz. Aşağıdakilerin hangisi alfa, beta, gama ışımalarının ortak özelliğidir? Elektrik yüküne sahip olmaları ortak özellik olamaz çünkü gamanın elektrik yükü yoktu. Elektrik alanı içinde sapabilmeleri ortak özellik olamaz. Yine gama sapmıyor çünkü. Manyetik alan içinde de gama sapmıyor. Hava içinde erişebilecekleri maksimum uzaklığın aynı olması ortak özellik değil. Gama en hızlı hareket ettiği için gama daha uzağa gidecek ve gericiliği de en yüksek. Sonra beta, alfa ise çok fazla hızlı hareket etmiyordu. Momentuma sahip olmaları ortak özelliktir. Yüklü yüksüz olsun bütün parçacıkların bir momentumu vardır. Bir atomun çekirdeğindeki nötronlardan birinin kendiliğinden protona dönüşmesi sonucunda atomun hangileri değişir? Nötronun protona dönüşmesi beta eksi ışımasıydı arkadaşlar. Bu durumda beta eksi ışımasında elektron yayınlanıyordu hatırlayacak olursak. Yani atom numarası değişmiş oluyordu. Kütle numarası korunuyordu. Toplam enerjisi tabii ki bütün ışımalarda olduğu gibi yine değişmiş oluyordu. Kararsız çekirdek arka arkaya gerçekleşen iki radyoaktif bozunma sonucunda polonyum önce ve daha sonra da kurşun çekirdeğine dönüşüyor. Burada dönüşüm denklemini göstermiş. Temsil edilen bu bozulma zincirinde X1 ve X2 bozulma esnasında yayınlanan parçacık ya da ışımayı göstermektedir. Buna göre X1 ve X2 sırasıyla aşağıdakilerin hangisi doğru gösterilmiştir? Şimdi birinci ışımada bakacak olursak atom numarası 1 artmış, kütle numarası değişmemiş. Bu beta ışıması olduğunu gösteriyor ve atom numarası 1 arttığı için beta eksi ışımasıdır. Daha sonrasında kütle numarası 4 azalmış, Atom numarası 2 azalmış. Bu da alfa ışıması olduğunu bize göstermektedir. Nötronlarla bombardıman edilen ağır atom çekirdeğinin parçalanarak daha hafif iki ya da daha fazla kararlı çekirdeğe bölünerek daha kararlı hale gelmesine fisyon denir. Fisyonun bu durumda diğer bir adı da çekirdek bölünmesi olmaktadır. Fisyon reaksiyonlarında nükleon sayıları korunurken kütle korunmaz. Oluşan kütle kaybı E eşittir delta mc kare formülüyle ifade edilen bir enerjinin açığa çıkmasıyla açıklanır. Fisyon olayında açığa çıkan enerji kimyasal tepkimelerde açığa çıkan enerjilerden çok daha fazladır. Günümüzde nükleer santrallerde uranyum ve toryum çekirdeklerinden kontrollü bir şekilde nükleer enerji elde edilebilmektedir arkadaşlar. Atom bombasının fisyonun kısa sürede kontrolsüz bir şekilde gerçekleşmesiyle oluştuğunu biliyoruz. Nükleer füzyon ise çok yüksek sıcaklıklarda atom numarası küçük olan radyoaktif atom çekirdeklerinin daha ağır atom çekirdeklerini oluşturması olayıdır. Füzyon tepkimesinde açığa çıkan enerji de fisyon tepkimesindekinden daha fazladır. Tepkimede hidrojen atomunun iki tane izotopu olan döteryum ve trityum birleşerek helyum çekirdeğini oluşturuyor. Bir tane nötron salınıyor ve enerji açığa çıkıyor. Güneş ve yıldızlarda uygun sıcaklık ve basınç sağlandığı için nükleer füzyon sürekli gerçekleşmektedir. Hidrojen bombası da bir füzyon olayıdır. Günümüzde nükleer füzyon laboratuvar şartlarında veya nükleer santrallerde hala gerçekleştirilememiştir. İki hidrojen atomu çekirdeğinin birleşerek helyum çekirdeğine dönüştüğü çekirdek tepkimesi veriliyor. Bir füzyon tepkimesi ve bu durumda enerjinin açığa çıktığı biliniyor. Bu tepkimenin gerçekleşmesi için şartlarının hangilerinin sağlanması gerekir? Füzyonda hafif çekirdekler, kararsız hafif çekirdekler birleşerek daha kararlı bir ağır çekirdeği oluşturuyor. Döteryum ve trityum birleşip helyumu oluşturması. Birinci öncülde diyor ki helyum çekirdeğinin döteryum çekirdeğinden daha kararlı olması. Evet, döteryum daha kararsızdı ve daha kararlı olan helyum oluşturacaktı şart olarak. Yine helyum çekirdeğinin trityum çekirdeğinden daha kararlı olması da mümkün. Fakat döteryum çekirdeğinin trityum çekirdeğinden daha kararlı olması bu füzyonun gerçekleşme şartlarından değildir.
Dalga veya parçacık biçiminde yayılan enerjilere radyasyon diyoruz. Alfa, beta ve nötron parçacık biçiminde yayılan radyasyondur. Tüm elektromanyetik dalgalarda dalga biçiminde yayılan radyasyona örnek olarak verilir. Canlılar günlük hayatta belirli miktarlarda radyasyona mutlaka maruz kalıyorlar. Bu radyasyon güneşten veya uzaydan kaynaklanabileceği gibi günümüzde kullandığımız teknolojik ürünlerden de kaynaklanmaktadır. Cep telefonu, bilgisayarlı tomografi ya da mikrodalga fırınlarda insanlar radyasyona maruz kalıyorlar. Radyasyondan korunmanın belli yöntemleri olabilir. Dikkat etmemiz gereken şeyler: kullanılmayan elektrikli aletleri fişten çekmek, cep telefonu ile kısa süreli konuşmak, yatak odalarında cep telefonu, bilgisayar ve televizyon bulundurmamak, fotokopi makinesi, bilgisayar ve televizyonla araya en az 1 metre mesafe koymak, mikrodalga fırının çalıştığı ortamda uzun süre bulunmamak, zorunlu olmadıkça bilgisayarlı tomografi ve röntgen gibi tetkikleri yaptırmamak gerekmektedir. Nükleer olaylarla ilgili hangileri doğrudur? Ağır çekirdeklerin nötronlarla parçalanmasına fisyon denir. Evet, parçalanma olayı fisyondu. Nükleer reaksiyonlarda oluşan madde oluşmadan önceki atoma göre daha kararlıdır. Evet, nükleer reaksiyonlar daha kararlı hale geçmek için yapılıyordu. Çok yüksek sıcaklık ve basınçta hafif çekirdeklerin bir araya gelerek birleşmesi olayına füzyon denir. Doğrudur. Teknolojik ürünlerin yaydığı radyasyonun zararlarından korunmak için hangileri uygulanması gereken kurallardan değildir? Yatak odasında cep telefonunu şarj etmek. Evet, bu kurala uyarsak radyasyona daha sık maruz kalırız. Bu kurallardan değildi arkadaşlar. Mikrodalga fırının çalıştığı ortamda fazla bulunmamak kurallarındandı. Sağlıklı olmak için sık sık bilgisayarlı tomografi çektirmek de yine bu kurallardan değildi. Aşağıdaki radyoaktif bozunmaların hangisinde bozunan çekirdek ile oluşan ürün çekirdeğin kütle numaraları birbirinden farklıdır? Kütle numarasının değiştiği alfa bozunmasıydı arkadaşlar, hatırlayacak olursak. Bir radyoaktif kaynaktan çıkan ışınlar düzgün manyetik alana dik bir şekilde giriyorlar. Buna göre verilenlerden hangileri bu alanda sapmaz? Manyetik alana dik bir hızla girdiğinde sapmaması için yüksüz olması gerekir bu parçacıkların. Alfa yüklü tanecikti, beta eksi de yüklü bir tanecikti ama gama yüksüz olduğu için sapmaz.
İyonlaşmış radyasyon etkisiyle canlı dokular zarar görebilir. Tıpta kullanılan bazı görüntüleme cihazlarının kullandıkları kaynak türleri aşağıda veriliyor. Buna göre verilenlerden hangileri insan sağlığı için risk içerir? Ultrasonda ses dalgaları kullanıldığı için ve ses dalgaları insan sağlığına zarar vermediği için dokulara risk içermemektedir. MR cihazında radyo dalgaları var. Radyo dalgaları da insan dokusuna zarar vermez. PET cihazında gama ışınları kullanılıyor ve gama ışınları radyoaktif dalgaların en zararlılarındandı ve canlıya zarar veriyor. O yüzden seçeneğimiz yalnız 3 olacaktır. Radyasyon ortama parçacık veya dalga şeklinde yayılır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Alfa ışınımı parçacık şeklinde yayılan radyasyondur. Doğru, alfa bir parçacıktı. Gama ve X ışınları dalga şeklinde yayılan radyasyondur. Doğru, gama ve X elektromanyetik dalgaydı. Parçacığın giriciliği arttıkça zarar verme özelliği de artar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bir atomun çekirdeğindeki nötronlardan birinin protona dönüşmesi sonucunda bu atomun hangileri değişir? Nötronun protona dönüşmesi reaksiyonu beta eksi ışımasıydı arkadaşlar. Yani burada ne oluyordu? Elektron yayınlıyordu dışarıya. Çekirdek bir elektron yayınlıyordu. Kütle numarası değişmiyordu ama atom numarası bir artıyordu. Hangileri değişir diyor. Atom numarası değişiyor. Kararlılığı değişiyor çünkü bozulmaların hepsi daha kararlı hale geçebilmek için yapılıyordu. Enerji yine azalıyordu. Enerji değişiyor ama kütle numarası değişmiyor demiştik. Gama bozunumu ile ilgili hangileri doğrudur? Gama bozunumunda çekirdeğin atom numarası değişmez. Doğrudur. Gama bozunumunda ne atom numarası değişiyor ne de kütle numarası değişiyor. Alfa ve beta bozunumu sonunda ortaya çıkan bozunumdur. Doğrudur. Gama bozunumları öncesinde mutlaka ya alfa ya da beta bozunumu yaşamış olması gerekiyordu çekirdeğin. Çekirdekte nükleonların uyarılmış durumdan taban durumuna geçerken yayınlanan ışımadır. Evet, alfa ya da beta bozunması geçiren çekirdek yine de temel hale inmeyip uyarılmış yerde kaldığında bu durumda fazla enerjiyi salarak, gama bozulmasıyla salarak temel haline geçmiş oluyordu. Aşağıdakilerden hangisi radyoaktif elementin daha kararlı olmasına örnek değildir? Alfa, beta eksi, beta artı ve gama bozunumlarında çekirdek daha kararlı hale geçmeye çalışır. Atomun iyonlaşması çekirdekle alakalı değildir. Atomdan elektron kopmasıyla alakalıdır. Burada çekirdekte bir değişme olmaz.
Yukarıdaki radyoaktiflikle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Bir atomdan nükleon başına düşen bağlanma enerjisi büyük olan çekirdekler kararlıdır. Doğrudur. Kararlı atomlarda nötron sayısının proton sayısına oranı 1'e yakındır. Doğrudur. Uranyum elementi kararsız, demir elementi kararlıdır. Bu da doğrudur. Radyoaktif X elementine ait bir çekirdek bir kez alfa, iki kez beta eksi bozunumu geçiriyor. Atom ve kütle numarası kaç olur bu durumda diyor. Şimdi önce alfa ışıması yaptığında kütle numarası 4 azalır. 238'den 234'e iner. Atom numarası da 2 azalır. 88'e iner. Daha sonra beta eksi ışıması yapıyor. Beta eksi ışımasında kütle numarası değişmeyecek. Yani 234'te sabit kalacak. Bir beta ışıması yaptığında kütle numarası 1 artıyordu. Ama bu iki kez beta eksi ışıması yapacağı için 2 artacak. Tekrar 90'a çıkmış olması gerekir. Radyoaktif bir çekirdek gama bozunumu geçirerek kararlı hale geliyor. Buna göre bu atomun niceliklerinden hangileri değişmez? Gama bozunumunda kütle numarası, atom numarası değişmiyordu hatırlayacak olursak arkadaşlar. Bu ikisi değişmez. Kütle ve atom numarasının değişmemesi proton sayısında değişmedi anlamına gelecektir. Üçü de değişmez. Yukarıdaki radyoaktif bozunum reaksiyonlarında oluşan X, Y, Z parçacıkları hangisinde doğru verilmiştir? Birincisinde uranyum toryuma dönüşürken kütle numarası 4 azalmış, atom numarası 2 azalmış. Bu da X parçacığının helyum olduğunu, yani alfa bozunumu olduğunu gösteriyor. İkinci tepkimede kütle numarası değişmemiş, atom numarası 1 artmış. Bu bozunumun da beta eksi ışıması olması gerekir. Üçüncüsünde kütle ve atom numarası hiç değişmemiş. Burada gama bozunumu olduğunu görüyoruz. X atomu ile ilgili hangileri doğrudur? Proton ve nötron sayıları eşittir. Sol alttaki sayı bize aynı zamanda proton sayısını veriyordu. Proton sayısının 12 olduğunu görüyoruz. Sol üstteki 24 proton ve nötron toplamıydı. 12'si proton olduğuna göre nötron sayısı da 12 olduğunu görüyoruz. Yani bir doğrudur. Kütle numarası 24'tür. Sol üst köşeye aynı zamanda kütle numarasını veriyordu. Doğrudur. Atom çekirdeği kararlıdır. Nötronun protona oranı 1'e eşit ya da 1'e yakınsa bunlar kararlı çekirdeklerdi. Burada da 1'e eşit olduğu için kararlıdır. Doğrudur.
1, 2, 3 görsellerinden hangi tepkimeler gerçekleşmiştir? Birincisinde atom bombasını veriyor. Atom bombası fisyon reaksiyonuyla gerçekleşiyordu. Hidrojen bombası füzyon reaksiyonuyla gerçekleşiyordu. Güneşteki tepkimelerde yine füzyon reaksiyonuydu arkadaşlar. Hangileri nükleer enerji kullanımının avantajlarındandır? Doğal enerji kaynaklarının aşırı tüketilmesini engeller. Evet, nükleer enerjiyi kullandığımız zaman doğal enerjiyi daha az kullanma gereği hissederiz. Elde edilmesi sırasında karbondioksit salınımı çok az olduğu için çevreye zararları çok azdır. Doğrudur. Nükleer enerji sırasında elde edilmesi sırasında karbondioksit salınımı çok azdır. Nükleer enerji tıpta kanserli hücrelerin yok edilmesinde, gıda ve tarımda yiyeceklerin raf ömürlerini uzatmada kullanılır. Doğrudur. Ekonomiye katkı sağlayan nükleer enerji resimdeki nükleer santrallerde elde edilir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Nükleer santrallerde elde edilen fisyon reaksiyonuyla elde edilendi arkadaşlar. Çevreye zararlı etkileri olabilir. Nükleer olduğu için ve fisyon radyasyon yayacağı için çevreye zararı olabilir. Yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Evet, nükleer enerji kaynakları yenilenemez. Çok yüksek sıcaklıklarda atom numarası küçük olan atomlar bir araya gelerek daha büyük atom numaralı atomlar oluşturan reaksiyon zinciridir diyor. Bu füzyon reaksiyon zincirini anlatıyor. Halbuki nükleer santrallerde kullanılan fisyon reaksiyon zinciriydi. Radyoaktif bozulmalar sonucunda çekirdeğin yapısı değişir ve farklı çekirdekler oluşurken fiziksel ve kimyasal olaylarda çekirdeğin yapısı değişmez. Buna göre hangileri nükleer tepkimeye örnek olarak gösterilemez? Güneş ve yıldızlardaki tepkimelerde gerçekleşen füzyon, bu radyoaktif bir olaydır. Nükleer tepkimedir yani. Floresan lambada elektronların gaz atomlarını uyarıp ışıma oluşturması, bu nükleer bir reaksiyon değildir, tepkime değildir. Sadece gazın iyonlaşmasıdır. Elektron atomdan kopması. Atom bombasındaki füzyon da yine nükleer bir tepkimedir.